Pusulası yitik bir sevdanın zindanından yazıyorum. Konuşmak yoruyor, susmak yaralıyor. Söylesem duyulmuyor. Sessiz kalsam anlaşılmıyorum. Yönümü, yöremi kaybettiğim duygularımın arasında sıkışıp kalıyor sana meftun yüreğim. Görmüyorsun. İttiğin cehennemin çıkmazından çıkıp parsellenmiş gönlünde bir haftalık yer edinemiyorum. Girdiğim her savaşın mağlubuyken vefasız yüreğine galip gelemiyorum. Benden gayrısına açılan gözlerinin kahvesinden yoksun kalıyorum. Koparıp içimdeki çiçekleri menevişlere bırakıyorum yerlerini. Gururumu hiçe sayarken başa alıyorum sayamadığım yıllarımı. Aslından yoksun kalmış suretimi aynaların ardına gizliyorum. Sevda demliğinde biz diye demlediğim günleri hüznün kırık rahlesinden sızan yorgunluğumla yoğuruyorum. Yol alamazken çıkmaz sokaklarında benden seni çıkarıyorum, sen de beni bulamıyorum. Hasretken ılık bir dokunuşa sırtını dönüp yatıyor umutlarım ve bir kız çocuğunun gözlerinden akıyor acılarım. Hükmünü yitiriyor tümcelerim, düş olup düşemezken düşlerine mısralarıma düşüyorsun. Senden atladığım paragraflara parantezler açıyorum. Açamadığım tüm kapıların ardında kilitli kalıyorum da sende kalamıyorum. Pusulası yitik bir sevdanın zindanından yazıyorum. Anlatsam dinlemiyorsun. Sessiz kalsam anlamıyorsun. Konuşmak yoruyor, susmak yaralıyor.